İzmir-Balıkesir Karayolu'ndaki kar esareti nihayet sona erdi. Salı günü kapanan karayolu kırk beş saatin ardından yeniden ulaşıma açıldı. Yeni yıla araçlarında ve dinlenme tesislerinde giren yüzlerce kişi böylece yollarına devam etti.
Kayan araçlar kaldırıldı, kar temizlendi ama yolu açmak saatler, günler sürdü. Yeni yıla araçlarında dinlenme tesislerinde girmek zorunda kalan sürücüler yola kırk beş saat sonra devam edebildi. Balıkesir-İzmir Karayolu'nda kar yağışı salı günü başladı. Birkaç saat içinde trafik felç oldu. Kazalar, kayan araçlar, biriken karla birlikte akşama doğru da Çanakçı mevkiinde tamamen kapandı.
dokuz saattir buradayım. Yazık günah.
Yolu açma çalışmaları sürerken kimi araçlarını bırakıp yol kenarındaki tesislere gitti, yakınlarında dinlenme yeri olmayanlarsa araçlarında bekledi. Yeni yıla da böyle girdiler.
Dün saat üçte bekleyen, on bir buçukta bekleyen arkadaşlarımız var burada.
Ya ne yeni yıl falan kalmadı ki ya. Biz böyle gene iki bin on altıya girdik sayarız. Yani hiçbir şey yok ki. Çoluk çocuk, çoluk, çoluk, çoluk çocuğumuzun yanına gideceğiz. Yolda izde kaldık yirmi dört saattir ya.
C H P Milletvekili Özgür Özel de Balıkesir-İzmir Karayolu'na gitti, vatandaşları dinledi.
Burada Türkiye Cumhuriyeti diye bir şey yokmuş, bunu anladık yani.
Çok sayıda vatandaş aradı zaten sıkıntı var diye biz de sizi dinlemeye birazcık da şeyi göstermeye geldik. Yani buraya ulaşılabiliyor. Devlet de gelsin ulaşsın buraya.
Evet Sayın Vekilim.
Kar yağışının durmasıyla ekiplerin çalışması hızlandı. Araçlar yoldan kaldırıldı ve kırk beş saat sonra otoyol yeniden trafiğe açıldı. Uzun süredir bekleyen sürücüler tepkilerini korna çalarak gösterdi.
Sıkıntılı bir gündü. Yılbaşı mahvoldu tatili.
Soğuk, rezillik.
Kaç saatten beri yoldasınız?
İki günden beri.
kırk iki günden beri.
kırk sekiz saat oldu. Aç kaldık, yakıt bitti. Mahsur kaldık yani burada.
Trafikte aksamaların yaşandığı başka noktalar da var. Eskişehir-Kütahya Afyonkarahisar yolunda Sabuncubeli ve Pusan rampalarında, Gerede Karabük ayrımı D yüz karayolunun Horhor ve Kemikli rampalarında ve Denizli Muğla karayolunda Muğla istikametinde de trafik kontrollü olarak veriliyor.
İki gündür devam eden kötü hava koşulları